Özdeş küpler birbirine yapıştırılarak hazırlanan dilimler aynı ortamdaki kum zemin üzerine konuluyor. Buna göre bu dizilimlerin kum zemindeki iz derinlikleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Küplerimiz özdeş olduğu için her bir kübün ağırlığını G kadar diyebiliriz ve yüzey alanında temas eden zemin S kadar olsun. Birinci dizilim için basıncı yazdığımızda yüzeye etki eden kuvvet üçünün ağırlığı kadar üç G, temas alanı S kadar. Burada iki, dört, altı adet küp bulunmakta. altı G bölü iki S diyebiliriz basıncımıza. Üçüncü dizilime baktığımızda dört adet küpümüz var ve dört G bölü iki S diyebiliriz. Kum zemindeki iz derinlikleri basınçla doğru orantılıdır. Basıncı fazla olan daha fazla batacaktır. Birinci dizilimde üç, ikinci dizilimde üç, üçüncü dizilimde ikidir. O nedenle birinci ve ikinci dizilim eşit. Bunlar büyüktür. Üçüncü dizilimden diyebiliriz. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.